Merhabalar. Bu videoda Y D S, YÖKDİL, Y K S Dil gibi sınavlarda bağlaç sorularının nasıl çözülmesi gerektiği üzerinde duracağız. Bu soru türünü rahatlıkla çözebilmek için öncelikle bağlaçların anlamlarına ve kullanımlarına hakim olmak gerekiyor. Eğer bunlara hakim değilseniz bu videodan önce kanaldaki zıtlık bağlaçları, sebep-sonuç bağlaçları, ek bilgi bağlaçları ve koşul bağlaçları konu anlatımlarını izlemenizi öneririm. Bağlaçları genel olarak iki başlık altında toplamak mümkün. Zıtlık bağlaçları ve paralellik bağlaçları. Zıtlık bağlaçları iyi ve kötü, çok ve az gibi zıt anlamda cümleleri bir araya getirirken, paralellik bağlaçları ise iyi ve iyi, çok ve çok, az ve az gibi benzer anlamlı cümleleri bir araya getirirler. Bir bağlaç sorusu ile karşılaşıldığında ilk olarak cümlenin iki kısmının birbiriyle zıt mı yoksa paralel anlam mı taşıdığına karar vermek gerekiyor. Bunu bulmak genellikle iki üç, bazen ise dört seçeneği birden eleme imkanı sağlıyor. Cümlenin zıt anlam mı yoksa paralel anlam mı içerdiğine karar verdikten sonra ise kalan iki üç seçeneğin arasından doğru cevabı bulmak için devreye bağlaçların alt başlıkları giriyor. Zıtlık bağlaçlarını tek bir başlıkta toplamak mümkün. Paralellik bağlaçları ise sebep-sonuç bağlaçları ve ek bilgi bağlaçları olarak ikiye ayrılıyorlar. Koşul bağlaçlarının ise bazıları paralel, bazıları ise zıtlık anlamı içeriyorlar. Bu ayrıma ulaşmak genellikle ilk adımdan sonra geriye kalan seçenekleri de kolaylıkla elememizi sağlıyor. Bu nokta üzerinden kalan seçeneklerin elenememesi durumunda ise direkt olarak kalan bağlaçların anlamını deneyip hangisinin cümleye daha uygun bir anlam verdiğine karar vermek gerekiyor. Şimdi son yılın Y D S, YÖKDİL ve Y D T sınavlarında çıkmış sorulardan birebir uyarlanmış sorular aracılığıyla bu soruların nasıl çözülmesi gerektiğini inceleyelim. Birinci soruya baktığımızda cümlenin virgül öncesi ve virgül sonrası şeklinde ikiye ayrıldığını görüyoruz. Şimdi bu cümleyi okuyalım ve iki taraf birbirine zıt mı yoksa paralel bir anlam mı içeriyor karar verelim. The colonies in South America promised hope to many immigrants from Iberia. Güney Amerika'daki koloniler İberya'dan gelen birçok göçmene umut vaat ediyordu. Virgül sonrasına bakalım. They meant pain and suffering for those coming from Africa. Onlar Afrika'dan gelenler için acı ve ızdırap anlamına geliyorlardı.
Cümlenin iki kısmını incelediğimizde İberya'dan gelenler için Güney Amerika'daki kolonilerin umut vaat etmesini, Afrika'dan gelenler için ise acı ve ızdırap anlamına gelmesini görüyoruz. Yani iki taraf birbirine zıt anlamlar içeriyor. Bu yüzden A şıkkındaki since, den dolayı bağlacını, B şıkkındaki if, eğer bağlacını ve E şıkkındaki just as, tıpkı gibi anlamına gelen paralel bağlaçları eliyoruz. Geriye zıt anlamlı cümleleri bağlayan although, e rağmen ve even if, sa bile bağlaçları kalıyor. Bu cümlede herhangi bir varsayımda ve koşul ifadesinde bulunmadığımız için even if zıtlık koşulu bağlacını eliyoruz. Doğru cevabımız C şıkkındaki although bağlacı olacak. Cümleyi okuduğumuzda Güney Amerika'daki kolonilerin İberya'dan gelen göçmenlere umut vaat etmesine rağmen onlar Afrika'dan gelenler için acı ve ızdırap anlamına geliyorlardı. İkinci soruda cümlenin virgül öncesi ve virgül sonrası şeklinde yine ikiye ayrıldığını görüyoruz. Cümleyi okuyacağız ve iki taraf birbirine zıt mı yoksa paralel mi anlamaya çalışacağız. Countless reasons fueled the upheaval in France during seventeen eighties. bin yedi yüz seksenlerde sayısız sebep Fransa'daki ayaklanmayı körükledi. Boşluk sonrasında ise the major cause that led to the revolution was injustice. Devrime yol açan ana sebep adaletsizlikti. İki tarafa baktığımızda bir tarafta bin yedi yüz seksenlerde Fransa'daki ayaklanmaları sayısız sebebin körüklediğini görüyoruz. Diğer tarafta ise devrime neden olan ana sebebin adaletsizlik olduğunu görüyoruz. Yani sayısız sebep ve asıl sebep arasında bir zıtlık durumu mevcut. Bu nedenle paralel cümleleri birbirine bağlayan B şıkkındaki so bu yüzden bağlacını, C şıkkındaki as long as dığı sürece bağlacını, D şıkkındaki because den dolayı bağlacını ve E şıkkındaki in addition ek olarak bağlacını eliyoruz. Doğru cevap A şıkkındaki but ama bağlacı olacak. Çünkü bir zıtlık kurgusuna ihtiyacımız var. Cümleyi okuduğumuzda bin yedi yüz seksenlerde sayısız sebep Fransa'daki ayaklanmayı körükledi. Ama devrime yol açan ana sebep adaletsizlikti.
Üçüncü soruya baktığımızda yine boşluk öncesi ve boşluk sonrası şeklinde cümlenin ikiye ayrıldığını görüyoruz. According to a recent study, a rare species of rhinos are on the brink of extinction. Son bir çalışmaya göre gergedanların nadir bir türü soyunun tükenmesinin eşiğinde. Boşluk sonrasına baktığımızda the destruction of their habitats through activities such as agriculture and hunting. Tarım ve avcılık gibi aktiviteler aracılığıyla yaşam alanlarının yok edilmesi. İki tarafta da kötü bir durum var ve iki taraf birbirine paralel anlamlar içeriyor. Bu yüzden A şıkkındaki in spite of, e rağmen bağlacını, C şıkkındaki contrary to, e karşın bağlacını ve D şıkkındaki rather than, den ziyade bağlacını eliyoruz. Geriye B şıkkında as well as'nın yanı sıra ve E şıkkındaki due to, den dolayı bağlaçları kalıyor. As well as ek bilgi veren bir bağlaç, due to ise bir sebep sonuç bağlacı. Cümleye baktığımızda boşluktan sonraki yaşam alanlarının yok edilmesi ifadesi boşluk öncesindeki gergedanların nadir bir türünün soyunun tükenmesinin eşiğinde olması ifadesine ek bir bilgi değil. Tam tersi yaşam alanlarının yok edilmesi bu canlı türünün soyunun tükenmesinin sebebi. Yani bize B şıkkındaki ek bilgi bağlacı değil, E şıkkındaki sebep sonuç bağlacı lazım. Doğru cevap E şıkkı olacak. Son bir çalışmaya göre gergedanların nadir bir türü soyunun tükenmesinin eşiğinde tarım ve avcılık gibi aktiviteler aracılığıyla yaşam alanlarının yok edilmesinden dolayı. Dördüncü soruya bakalım. Many experts fear that we may run out of natural resources that we use to sustain our living. Birçok uzman korkuyor ki yaşamımızı sürdürmek için kullandığımız doğal kaynaklarımız tükenebilir. Boşluk sonrasına baktığımızda current trends in energy consumption continue in the same way. Enerji tüketiminde mevcut trendlerin aynı şekilde devam etmesi. İki tarafa baktığımızda iki tarafta da kötü anlamların olduğunu ve birbirlerine paralel anlamlar içerdiklerini görüyoruz. Bu nedenle A şıkkındaki even though e rağmen bağlacını eleriz. As den dolayı, therefore bu yüzden, if eğer ve besides ayrıca bağlaçları paralel anlamlar içeriyorlar.
Bu cümleye baktığımızda ise bir varsayımdan, bir koşuldan bahsettiğimizi görüyoruz. Bu nedenle sebep-sonuç anlamları taşıyan as ve therefore bağlaçlarını ve ek bilgi anlamı veren besides bağlacını da eleyeceğiz. Doğru cevap D şıkkı olacak. Anlamı denediğimizde birçok uzman korkuyor ki yaşamımızı sürdürmek için kullandığımız doğal kaynaklar tükenebilir. Eğer enerji tüketiminde mevcut trendler aynı şekilde devam ederse. Beşinci soruya bakalım. Cümlenin virgül öncesi ve virgül sonrası şeklinde ayrıldığını görüyoruz. Their achievements in the field of military and ruling. Onların askeri ve yönetim alanındaki başarıları. Virgül sonrasına baktığımızda The Romans are famous for their inventions in science and engineering. Romalılar ünlüdürler bilim ve mühendislik alanındaki icatları ile. Gördüğümüz gibi bir tarafta Romalıların askeri ve yönetim alanındaki başarıları, diğer tarafta ise onların bilim ve mühendislik alanındaki icatlarını görüyoruz. Yani iki taraf anlamsal olarak birbirine paralel. Bundan dolayı A şıkkındaki contrary to, e karşın bağlacını, C şıkkındaki in spite of, e rağmen bağlacını ve D şıkkındaki but for, olmasaydı bağlaçlarını eliyoruz. Geriye B şıkkındaki in addition to, ek olarak bağlacı ve E şıkkındaki because of, den dolayı bağlacı kalıyor. Cümleye baktığımızda iki tarafın birbirinin sebebi ve sonucu olmadığını görüyoruz. Bir tarafta iki farklı alandaki başarılar, diğer tarafta ise iki farklı alandaki icatları görüyoruz. Bundan dolayı E şıkkındaki because of, den dolayı sebep sonuç bağlacını da eleyeceğiz ve doğru cevabımız B şıkkındaki in addition to bağlacı olacak. Çünkü iki alandaki başarılara başka iki alandaki icatları ekliyoruz. Cümleyi okuduğumuzda In addition to their achievements in the field of military and ruling, askeri ve yönetim alanındaki başarılarına ek olarak The Romans are famous for their inventions in science and engineering. Romalılar bilim ve mühendislik alanındaki icatlarıyla ünlüdürler. Genel olarak bağlaç sorularına yaklaşımlar ve bağlaç sorularının çözüm yöntemleri bu şekilde. Bu soru türüyle alakalı çıkmış Y D S, YÖKDİL ve Y D T soruları aracılığıyla pratik yapabilirsiniz. İyi çalışmalar.